Evet, bugün neredeyiz? Bugün Bayer Leverkusen kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son takıma bayağı bir takviye yapmıştık. Arda Güler, Echeverri, Restes, Löwis, França gibi genç isimler aldık. Bir de sağ beke Porro. Porro aldık. Bakalım, hatta şöyle gösterebiliriz. Bakalım biz bu yıl ne yapabileceğiz? Şampiyonluk yarışına müdavim olacağız. E, birincilik için yarışacağız. Hatta Paris'ten Sergio Gomez'i almışız sekiz milyonu. Evet, bayağı gence yatırım yaptık gördüğünüz gibi. Şöyle de bir gelişim listesi var. Mbamba hariç tabi. Evet, biz hızlıca başlayalım bakalım Wolfsburg maçıyla ne olacak? Bir kırmızımız var. Boniface ve Lucas Nmecha. Lucas Nmecha tuttu Wolfsburg'u. Ya bir şey diyeceğim. Abi saçma. Ben Wolfsburg'a ilk gol atıyorum. O son dakika bana atıyor diye ben niye geride oluyorum? Garip. O yedi ben on bir. Tersi olması gerekiyordu aslında. Neyse. Hoffenheim maçı. dört beş bir Florian Wirtz, Iglesias, Kramaric, Berisha ve kırmızı kart. İki beraberlikle başladık ve kırmızılar çok can sıkmaya başladı. Hlozek, Adli, Schick gibi isimlerimiz var. Bayağı bir forvetimiz varmış. Jonas Hofmann bir, iki, üç. Frankfurt'ta, Bay Arena'da dört. Evet. Bu arada üçüncü. dördüncü maça geçmeden evvel şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hile soran çok arkadaş oluyor. Ya arkadaş neymiş bu hile ya? Bakın ben tekrar diyorum. Tekrar söylüyorum. Kulaklarınızı açın, iyi dinleyin. Ya da başka bir duyum organınız varsa orayı açın, iyi dinleyin. Ben hileyle uğraşmıyorum. Hileyi araştırmıyorum. Hileyi araştıracak kadar bir vaktim yok. O yüzden link paylaşmıyorum. Ama bunu yapanları ben topluluğumda paylaştım. Hatta resmini koyabilirim. İki tane link attım. Biri Telegram, biri Discord. Giremiyorsanız yapacak bir şeyim yok. Dördüncü maçla devam. Grimaldo. Oğlum biz defansif mi oynuyoruz? Yo, ben hep ofansif yüksek oynarım. Evet, güzel. Kaleci Restes gelirse iyi olur.
Saint Pauli maçı, kupa maçı, Boniface, Hlozek, Hlozek. Şu an mağlup gidiyoruz he valla. Hadi hocam be. Hertha Berlin'i yenelim. altıda altı yapalım. Botman, Andrich, Boniface. Ha, Botman'ı da aldık arada. <laughs> Çaktırmayın. Lan adam sakatlandı. Ya. Ya biz nasıl bir takımız ya? Golü atan adam sakatlanıyor ya. Rico Lewis bir. Iglesias. Borja Iglesias. Wow. Dortmund. Evet, kupa maçında iyi dinlendiler. Defans hattı düşük kaldı. Dortmund'a yenilebiliriz. A D M bir. A D M bitirdi bizi. Ve Şampiyonlar Ligi de geliyor. Abo, Leipzig maçı. Palacios bir, Boniface iki ve ilk mağlubiyeti Dortmund'dan aldık. Bayern de yaralanmış. Hayda. Kardeşim be. Bayern'i bile yaraladınız be. Höfler bir, Grifo. E kardeşim. Şimdi ben bir taktik değişikliğine gitsem. Şöyle yapsak. Bu takım yetmiş yedi. Teya Çaka oynayamıyordu. E abi sen burada oynuyordun. Burada mı oynayamıyorsun ya? Vlojek. Vlojek düşüyor. Yoral. Ben bayağı gence yatırım yapmışım da. Arda Güler sağ kanat oynayabiliyordu lan önceden. Ya hain oyun kaldırmış onu. Werder Bremen maçı. Jens Stage, Iglesias, Tela, Iglesias. üç bir ve gruplar. Hmm, bakalım biz hangi gruba düşeceğiz. Şöyle kolay bir Benfica, P S V Eindhoven grubu diyeceğim de hiçbir grup kolay değil ki. Oo, Paris'i çektik. Abau. Oo, Galatasaray geldi. Panathinaikos geldi. Karabağ da var. Vay be. Kardeşlerim benim be. Ya bu Botman de habire sakatlanıyor be kardeşim ya. Bez bebek misin? Bondarenko, Boniface, Andriy, Hlozek. Şimdi benim çok forvetim var. Doğru mu? Doğru. Birini satıp kanat alacağım. Ee, bir dakika. Adli seksen. Amin Adli. Amin Adli'ye güle güle diyeceğim. Çünkü o yirmi beş milyon çok güzel para. Hem ben sağ kanat alırım hem de sol kanadı çekerim. Hmm, yok. Bir tık düşüğe gidelim. Vladimir Lucic var da. Önce bir sağa bakalım da. Bunu alayım ben. Bu çok iş yapıyor. Bir şey diyeyim mi size? Bu inanılmaz iş yapıyor.
Şimdi abi sol kanat alacağım da. Yedeklere bakalım. Yedeklerde ooo. Aa, dolu. Bir dakika dur. Kimi satabiliriz? Ee, França'yı satalım ama França geldi ama gidecek. O şey için. Garnacho. Ya kardeşim bu adamı trans yok. İlk on bir adamı vermiyorlar. Yedekleri veriyorlar. E, Bynoe Gittens. Ben Bynoe Gittens'tan yana kullanacağım şansımı. yirmi üç. Yes bebeğim. Hadi bakalım. Oo, Bayern Münih maçı. Hadi lan, iki altın transfer. Coman, Müller altın transfere yedirdiler bize. <laughs> Bu arada aldığım isimler de gelişiyor, öyle kötü isimler değil. Bynoe Gittens iyi gelişiyor. Yamal çok iyi gelişiyor. Tabii geliştikçe göreceğiz bunları. Leverkusen, Mainz. üç sıfır. Yakında büyük takımları da geçeceğiz. Hiç dert etmeyin. Paris Saint-Germain gel. Lan oğlum ben sol kanat aldım ya. Gittens en ufak yorgunlukta niye oynamıyorsun abi? Abem oyna abi heyran. Oğlum maç Paris lan. Kendi evimizde Iglesias Mbappe bir bir. Oğlum şöyle transfer güncellemesi gelsin. Mbappe'yi Paris'te görmek istemiyorum. Evet, Bundesliga Hamburg. İşte bu Iglesias. Arda arda iki gol. Gol krallığında durumumuz ne? Kimse yok. <laughs> Eyvallah. Oğlum Bayern Münih'ten de iki isim var. Bu ne lan, hepsi Alman buranın. Türkiye'de olsa Birleşmiş Milletler olurdu. Oha, Harry Kane sekiz gol fark atmış. O Iglesias'a teklif yirmi üç milyon euro. Şimdi seni satacağım ben. Aklımda bir şey var. Schick ve Boniface'i idare ederiz. Schick, Boniface. Bonif. Bizde haddinden fazla mı adam var? Niye? Belki ama lazım olanlar. Mesela Echeverri lazım mı? Lazım. Leny Yoro. Dur önce bir forvet halledeyim. Geleyim. Ben bir transferleri yapayım geleyim. Evet, transferleri yaptım. Şöyle göstereyim hatta. Al ki. Aa, gösteremiyoruz. Ha pardon.
Evet, Treb'i aldım. Aminatli zaten gitti. Iglesias gitti. Leny Yoro gitti. Kovar gitti. Ya üç teklifi de kabul ettim. Yerlerine Trapp geldi. Ba- Leny Yoro gitti. Mokoko Diallo geldi. Önceki satışları da biliyorsunuz zaten. üç satışa üç satış. Yani tüm transferlerden Trapp geldi. Mokoko ve Diallo geldi. Başka da gelen olmadı. Böyle daha güçlü olacağımıza inanıyoruz. Bu üçlü çok güçlü diyerek dört geldi. Hatta Mokoko ilk golünü de attı. Tebrik ederiz. Bochum maçı üç beş ikiye karşı Bynoe Gittens, Botman, Amad Diallo parçalıyordu. Ve Galatasaray. <laughs> Evet, Türkiye'deyiz. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef'te. bir bir sıfır. Zor rakibi geçtik. O Paris yenildi mi lan? Ne oldu? Berabere kalmış. Hıh. Union Berlin deplasmanı. Tela, Boniface, Boniface. Evet, Mönchengladbach yetmiş yedi yetmiş yedi yetmiş yedi düz yetmiş yedi. Alassane Plea attı. Bir kırmızımız var. Yapma, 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 yapma. Zirve yolunda büyük yara yapma. Yapma, yaraya deşme. Shakhtar deplasmanı. Lviv Arena'da Bynoe Gittens, Bynoe Gittens. İşte bu. on puanla şu an namağlup gruptan çıkabileceğimiz gözüküyor efendim. Augsburg deplasmanı. V V K Arena'da. Aa, kafayı yersin. Derbi Bayern Münih'e gidiyor. Oha, beş atmış hayvanın çocuğu. Bırak da gitmesin. Evet, ligin ikinci yarısına döndük. Bakalım ikinci yarısında bizi neler bekliyor. Bynoe Gittens, Boniface, Tah, Diallo, Jonas Wind attı ama yetmedi. Evet, Bayern'i yakalamak için oynayacağız. Ee, Frankfurt maçında bırakalım. Parc des Princes'te Boniface, Hulozek, Em. <sighs> Kalbim. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Oo. Oo. Bir sakatlandı, dur. Sıkıntı. Hincapié, Mergim Berisha, Berisha yıktı Berisha, Wout Weghorst mu? Oğlum bütün eski Türk takımlarında oynayan oyuncular yıktı yaktı lan bizi. Ha, ne diyorsunuz?
Gladbach Leverkusen kupa maçı. Mokoko, Mokoko. Ölüm mü Mokoko mu? <laughs> Abi ben sol kanat alıyorum. Bu, bu adamların bu adam yirmi yaşında. Yoruluyorsa ben bir şey demiyorum. Dayanıklılığın kaç senin? altmış üçmüş. Pert bir dayanıklılığım varmış. Neyse burada bırakalım. Frankfurt maçıyla lige kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu ana kadar beş mağlubiyet aldık. Namağlup gidemedik. İnşallah ikinci sezonun ikinci bölümünde bakalım bizleri neler bekleyecek efendim. Almamı istediğiniz oyuncu varmış. Şey demeyin bana, Zerato, Uveziyeler falan demeyin, onları almayacağım. Çünkü onlar güzel oyuncular eyvallah ama hiç içimden almak gelmiyor. Zerato'yu kim almış? Heidenheim. elli üç iki yüz on beş K'yı almış. <laughs> Evet, Zerato da Heidenheim'a gelmiş. Bizim ligde mi? Altta mı? Bir bakalım. Aynen alt ikinci klasmana gelmiş be kardeşim benim be. Neyse laf fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.